Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir oyunla, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Oyunumuzun adı Forest. Birkaç bölüm çekeceğim böyle arkadaşlar. Yerleşim yapmayacağım. Adayı keşfedeceğiz hep beraber. İsterseniz zaman kaybetmeden geçelim. Yamyamlar olacak tabii ki de eğlence amaçlı. Eğlence amaçlı, bizi öldürmemeleri amaçlı falan filan. Evet bakalım. Oyunumuza geçelim. Dediğim gibi adayı keşfedeceğim. Yemek bulacağız, yiyeceğiz, mağaralara ineceğiz. Korkacağız, belki bir öleceğiz, tekrardan doğacağız. Hemen atlasın. Evet arkadaşlar, çoğunlukla kimsenin, hani gördüğüm kadarıyla kimsenin gitmediği bir yer. Ee, dağ, bu buzdağına falan çıkacağım ben. Bir saniye. Evet. Şunları alalım. Ne görüyorsanız alın. Çünkü işimize yarayacak. Ne görüyorsanız alın, yiyin. Şunlardan biraz alalım. Çünkü işimize yarayacak. Gezeceğimiz için hani ev yapmayacağız, bir şey yapmayacağız. Tek başımayım, yalnızım. Biraz toplayalım. Dünya küçüktür. Bir daha geliriz, gelemeyiz. Biraz yaprak falan toplayalım. Kıyafeti değiştirelim. Evet, daha açacak bir şey kaldı mı? Kaldı aslında. Devam etmeye gerek var mı bilmiyorum. Ee, evet, adayı keşfetmeye başlayalım biraz. Arkadaşlar dediğim gibi gezme amaçlı olacak. Böyle adayı keşfedeceğiz. Ev falan yapma olmaz. Olursa da ne olur? Bir anlık olur.
Benim ev yaptığım yere geldik aslında şu an. Arkadaşlar ev yapacaksanız en, en güzel ev bulacak yer burası. Gerçekten. Şuraya gidip, e, ağacın arkasına evinizi kuruyorsunuz. Duvarınızı çeviriyorsunuz buraya ve bitiyor. Orada gelin, oynayın, eğlenin. Hani, e, duvarınızı yaptıktan sonra da kimse gelemiyor. Oyun modunuzu zor diye ayarlarsanız tabii ki de duvarların üstüne atlıyorlar diye duydum. Hani hemen atlayamaz genelde. Atlayamazlar da yine, e, bir süre sonra atlamaya başlarlar. Şu teknede halatlar var. Halatlar alalım. Belki işimize yarar. Bir tane varmış. Halatlar değilmiş. Daha hemen çıkmayacağım. Çünkü eşyalarım falan var ama çok yok. Dağda mağara bulabilirsek ineceğim. Dağda kalması zor çünkü. Bir de hani gündüz dağda, akş-, e, akşam böyle normal yere gelmek zorundayım. Çünkü hadi şunlardan da alalım. Devre kartı. Akşamleyin buraya gelmek zorundayım çünkü akşam olduğunda hava soğuyor. Orada çok soğuyor. Ve yaşanılmadığı için, e, ölebiliyoruz hemen. Şöyle hemen çubuğumuzu alalım. Şöyle takalım. Bu elimizde kalsın. Çünkü yamyamlar eğer çok kişi olursa bir sopa sallıyorsunuz ölüyor yani. Bunu yakacaksınız tabii. Yakmazsanız olmaz. Yakarsanız onlar hemen yanıyor, ölüyor. Böyle biraz gezelim. Adanın ilk başta kenarlarından gezeceğim böyle. Hatta gelebilirim aslında. Yukarıdan gidelim aslında. Boş. Biraz eğlence olsun. Şu adamın yorulması olmasa hızlı hızlı gitsek her yerden çok iyi olacak da işte. Arkadaşlar şu ileride, e, yamyamlara değil de hani oyunda güya insanların kaldığı bir yer var. Şurada hemen. Yamyam da kalıyor tabii. Orada yamyam, e, evleri de var. Yamyamların evleri artık ne derseniz. Orada mağara vardı. Orada mağarada inebiliriz aslında. Ama işte dediğim gibi şimdi inmeyeceğim. Çünkü hani tek kişi inmek istemiyorum. O da var.
Kimse yok. Devam edelim. Üstümüzde bir kan lekeleri falan bir geçsin. Yıkayalım. Yıkanalım. Şimdi çıkabiliriz. Bu normal mod olduğu için böyle her bulduğunuz şeyi yemeyin. Zehirlenebilirsiniz. Şu an şansa. Hayır ya, yanlış yerden geçtik. Böyle oluyor işte. Yani her bulduğunuz yerden bir şey içip yerseniz gölgeyi yamyam sandım bir anda. Çubuğu elimize alalım yine. Dediğim gibi her bulduğunuz yerden bir şey yiyip içerseniz zehirlenebiliyorsunuz. Ben böyle burada gidiyorum ama evet. Hoş geldin dediler. Demediler de şu an diyecekler az sonra, önümüzden geçti bir iki tanesi. Uçağın olduğu yere geldik. Biz bir daha dolaşıp dönüp dolaşıp aynı yere mi geldik? Şöyle gideyim o zaman. Akşam olmasın hemen ya. Neyse onları. İçecek içelim. Alalım, bırakmayalım. Al da almıyor. Neyse kalsın o zaman. Kıyafet değiştirelim. Bir şey çıkmadı veya ben hemen aldım. Çubuğu tekrardan bir değiştirelim. Hala bir şey yok. Birileri yok. Demin gördüm. Bir anda kayboldu. Aslında ben de biraz e, dış tarafa yakın gitmeliyim. Çünkü hava bir anda karardığı zaman sırtımıza çıkmasınlar.
Şu an yol yoran bilmiyorum. Nereden gidiyorum hiçbir fikrim yok. Açıklığa çıkalım. Ben cidden olduğum yere dönüyorum ya. Eğlenceli olsun derim ama şu anda önümüze çıkan hiçbir şey yok. İlk gün diye. Bir şey çıkarsa ölürsek ne olur? Mağarada doğacağız. Bizim için çok iyi olur. Mağaradan devam. İleriden geçtiler ya. üç tane. Bunlar leylek mi yoksa kuş mu bildiğimiz? Buralarda hiç mağaraya giriş falan var mı acaba? Arkadaşlar suyun altından giderseniz daha hızlı gidiyor. Bunu da söyleyeyim size. Bir şey yok sanırım buralarda. Bak, bakıyoruz ama. Bir şey olsa içine girebilirdi sanırım. Bu da böyle burada duruyor. Şu anda hiçbir şey yok. Bunu bir daha yakalım. Geldiğimiz yerden bir daha geri gidiyoruz. Bu yani oyunun şeyi mi yoksa benim oynayış tarzımı bilmiyorum. Olduğum yere dönüp duruyorum. Mağaraya giriyorum. Mağaranın girdiğim yerinden çıkıyorum. O kadar gezip dolaşıyorum. Takılıyorum oralarda. Tamamdır. Yok ya. Benim burası geldi mi mi?
Baya baya çikolata falan topladım. Aslında mağara yenilir. Kumaşı alalım. Kumaşımız altmış sekiz tane kumaş var. Çubuklarım da var. Aslında yenilebilir. Yenile, yenilebilir. Yenile... He he söyleyemedim. Yemişler bırakmışlar burada. Ben de aynısından burada var. İpleri alalım. İp, halat artık ne derseniz. Reisler sanatkar ya. Şurada bir kaydedelim de ölürsek eğer buraya geliriz. Şunun üstüne kaydedelim. Evet arkadaşlar, mağaramıza iniyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz karanlık, şunu yapalım. Uzak yaklaşmasın da kendi. Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, ben biraz tırstım ya. Biraz dışarıda takılalım. Daha sonradan çok kişi olduğumuzda ikin, e, ikinci bölüm olarak hatta girelim mağaraya. Şu an çıkıyorum sanırım yukarı doğru. Evet. İyi. Bu ne? Nereden geldi? Bu ne böyle? Gaz mı? Nereden geldi acaba? Arkadaşlar aslında yapacak bir şey yok çok da. Videoda daha fazla uzatmayayım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. İkinci bölüm gelecek. Bu arada onu da söyleyeyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalmadan önce şunları bir keselim hatta. Eğlenceliyse eğlenceli olsun adam akıllı. Gel, gel. Hadi be, şansa bak.
Evet, tam çok iyi bir zamanda. Bunlarla, bunlarla. Bu bir de ayağa mı kalktı? Vay anası ya. Bir saniye az bekleyin, az durun. Gelirim şimdi. Ya yanın şimdi. Evet, bunlar bağırdıkça çok çoğalıyorlar. Arkadaşlar ben videoyu sanırım böyle bitirmeliyim. Gelmeyin daha. Hani gelmeyin. Git. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.